Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl e, e, şey e, hesap makinesinden Google'a bir şeyler yapıştırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar önce hesap makinemizi buraya ha, istediğiniz bir sayı işte mesela yetmiş sekiz, dur dur, şöyle elli iki nokta altmış üç, sonra buraya basılı tutuyorsunuz, yapıştır. İşte gördüğünüz gibi oluyor ama arkadaşlar doksan altı aa, mesela bunu indir, yapıştır buradan. Bakın arkadaşlar iyi dinleyin, bunu herhalde anlamadınız. Şimdi hesap makinemiz var ya, ona yine giriyoruz buraya. Tamam, doksan altı, tamam, diğer şeyimize gelelim. Tamam, buraya yetmiş dokuz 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 bu sayıyı yazıyoruz. Sonra buraya basılı, sonra bir Allah kahretsin. Şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan yapıştır. Ama abi burada bir sorun var. Neden böyle yapıyorum? Aha, tamam, şimdi oldu. Buraya yetmiş sekiz yetmiş dokuz dokuz dokuz. Sonra bunu hocam biz nereden bir şey yaptık? Ya buraya mesela Freddy dört kitap basıyoruz. Sonra buradan çıkıp hesap makinemize giriyoruz. Buradan yapıştır. Bir daha deneyeceğim. Yapıştır. Yapıştır. Eşittir. Bir toplam yanlışmışım. Şu başlıktan başlayıp doksan yüz ay doksan neyse söylemem gerek yok. Buraya şöyle yetmiş dokuz böyle çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bana kopyalaya bas ay kopyalaya basmam lazım ama. Burada neden yapıştır çıkıyor? Ha bak buradan Kes. Kestik arkadaşlar. Şunu kopyala. Buradan sıfır çıkıp çıkıp şöyle e, şuraya basılı tutup yapıştıra bastığınızda gösteriyor arkadaşlar. Ama ben delireceğim. Bakın. Hesap makinesine giriyorsunuz. doksan bin kere anlatacağım. Önce buraya bir sayı yazıyorsunuz. Sonra mesela şuradaki tüm sayıyı kopyala. Kopyalaya basıyorsunuz. Chrome'a girip basılı tutuyorsunuz. Yapıştıra basıyorsunuz. Oluyor. Bir dakika. Şunlar acaba oluyor mu? Şok poşetiyle A yüz bire gir. Kim nerede diye sor ona. Şok poşetiyle A yüz bire gir. Sonra bunları basılı tutuyoruz. Şu E'yi alalım. Google Chrome'a girip şuraya yapıştır. E koyuluyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Aa, bu arada bitmedi. Videomuz bitmedi. Google, Google Chrome'dan nasıl oraya yap, e, hesap makinesine yapıştırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu göstermeyeyim. Like atarsanız gösteririm. Arkadaşlar bu videoya kaç like diyelim? Ee, üç like gelirse bu videonun şey gelecek arkadaşlar. Ee, e, Chrome'dan nasıl şey yapılır as asla biraz yarısını çekeyim ben onu size. Öyle küçük, şimdi uyuyacağız. Biraz küçük video çekeyim sizin için. Şöyle buraya ama sayıyla yazmamız lazım. Neyse ya şey yazalım. Araba olmazsa sormayın. Araba. Sonra buradan çıkıp hesap makinesine girip yapıştır. Ana olmuyor. Neyse arkadaşlar. Ee, e, o zaman bu videoya iki like gelirse şey gelecek arkadaşlar. Minecraft saklambaç. Yani şu saklambaç da olmayabilir. Saklambaça giremiyorum. Yani girebilirim de. Neyse arkadaşlar, bay bay.